Türk kültürü aşağıdaki kültürlerden hangisinden etkilenmemiştir? Şimdi Yunan, Hint, Çin ve İran kültüründen etkilenmiş ama bir Orta Amerika kültürü olan, eski bir kültürü olan Maya'dan etkilenmemiştir. A seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi kültürü oluşturan maddi unsurlardan biridir? Yani somut unsurlardan biridir demiş. Dil, inanış biçimleri, örf ve adetler, hukuk kuralları bunlar soyut unsurlardır. Kültürü oluşturan ama su özellikleri maddi unsurdur. C seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Türk kültürünün ilk olarak ortaya çıktığı bölgede komşu olduğu kültürlerden biridir? Türk kültürü biliyoruz ki doğuş noktası Orta Asya'dır. Komşu olduğu kültür ise Çin'dir. İlk ortaya çıktığı bölgede komşudur burası. Aztek kültüründen ne etkilenmiş ne de etkilemiştir. Orta Amerika'nın eski bir kültürüdür. Mısır ve Yunan kültüründen daha sonra etkilenmiştir. Yani ve etkilemiştir. Komşu değil zaten Orta Asya bunlar. Yalnız bir A seçeneğidir. Türk kültürü yerleşik hayat ve göçebe özellikleri bünyesinde taşır. Buna göre Türk kültüründe göçebe yaşamla tarım, kervansaray, hayvancılık unsurlarından hangileri gelişmiştir? Göçebe yaşam durumunda hayvancılık gelişmiştir. Yerleşik hayata geçtiğinde ise tarım ve kervansaray gelişmiştir. Yalnız üç C seçeneğidir. Yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangisinde Türk kültürüne ait izlere rastlanmaz? Şimdi zaten Türk kültürünün merkezi Orta Asya'dır. Buradan güneye doğru göç etmişler. Batıya doğru göç edenler Anadolu'ya, bir kısmı da tek daha sonrasında Avrupa'ya doğru hareket edilmiş ve güneye doğru iniş var. Avrupa'da Mısır topraklarının bulunduğu Nil Nehri'nin etrafında ve Hindistan topraklarında buralarda Türk kültürüne ait izlere rastlanır. Ancak Avustralya bir kıta olduğu için burada Türk kültürüne ait izlere rastlanmaz. D.
Türk kültürü ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? İnsan sevgisi ve dünya barışını temel alır. Doğru. Göçebe ve yerleşik hayat özelliklerini bünyesinde taşır. Bu da doğru. Temel geçimini tarım ve hayvancılık oluşturmuştur. Bu da doğru. Farklı kültürlerden etkilenmiş ve etkilemiştir. Bu da doğru. Denizcilik ve balıkçılık gelişmiştir. Hayır. Çünkü Türk kültürünün ilk ortaya çıktığı ocak diye adlandırılan yer Orta Asya'dır. Burası da hakim bitki örtüsü, iklimin bir sonucu olarak karasaldır yani. Etrafının dağlarla çevrili olması, Orta Asya'da bulunmasından dolayı denizcilik ve balıkçılık gelişmemiştir diyoruz. Bu bilgi yanlıştır. D seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi Türk kültürüne diğerlerinden sonra girmiştir? Cirit oyunu, kılıç, at ve halı bunlar Türk kültürüne ait olan ilk değerlerdir. Zaten hem göçebe yaşam tarzı hem de yerleşik yaşam tarzının bir sonucu olarak karşımıza çıkmakta. Kılıç, at, cirit oyunu bunlar göçebe yaşam tarzında. Halı daha sonrasında hem yerleşik hayata geçtikten sonra ortaya çıkmış bir kültürdür. Ama cami, Türklerin İslamiyet'i yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı sonrasında hayatlarına giriyor. Yani İslamiyet'i kabul ediyorlar. Daha sonrasında hayata giriş yapıyor. E seçeneğidir. Türk kültürünün ortaya çıktığı yer etrafı açık geniş steplerin bulunduğu bir alandır. Bu alandan yayılma çok rahat olduğundan farklı medeniyetlerle etkileşim fazla olmuştur. Yukarıdaki paragrafta kültürü oluşturan aşağıdaki unsurlardan hangisine vurgu yapılmıştır? Şimdi Türk kültürünün ortaya çıktığı yerin coğrafi özelliklerinden bahsetmiş. Mesela etrafı açık geniş steplerin bulunduğu bir alan. Buranın coğrafi konumunu anlatmış bize. D. Bir kültürün doğduğu ve çevreye yayıldığı yere kültür ocağı adı verilir. Buna göre bir yerin kültür ocağı sayılabilmesi için özelliklerden hangileri daha fazla etkiye sahiptir? Doğduğu yerin özelliklerini taşıması. Evet, en fazla etkiye sahip olan budur. Diğer kültürleri etkilemesi, geniş kitlelere ulaşması bu değildir. Yalnız bir A seçeneğidir.
Yukarıda verilen söylemlerden hangileri Türk kültürünü oluşturan unsurlardan dünya görüşünü yansıtır? Yurtta sulh, cihanda sulh. Evet, bu Türk kültürünü, dünya görüşünü yansıtır. Bu vardır. Türk milletinin sanatı kumandanlıktır. Bu değildir. Türkiye'nin güvenliğini amaç tutan, hiçbir ulusun aleyhine olmayan bir barış istikameti bizim düsturumuz olacaktır. Bu da yine dünya görüşünü yansıtır. bir ve üç C seçeneğidir. Anadolu topraklarında farklı dinlere ait yapılar asırlardır varlığını sürdürmüş ve günümüze kadar gelmiştir. Bu durum misafirperver, hoşgörü, ileri görüş özelliklerinden hangilerinin Türk toplumunda olmasından kaynaklanır? Şimdi Anadolu topraklarında farklı dinlere ait yapılar asırlardan beri vardır. Mesela bunlardan bir tanesi sinagog ya da diğer adıyla havradır. Ne demektir bu? Yahudilerin ibadet ettiği tapınaklara denir. Aynı zamanda Hristiyanlara ait olan kilise ibadethaneleri ve caminin bir arada bulunması, bu durum Türk toplumunda hoşgörüden kaynaklanmaktadır diyoruz. B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri kültürün genel özellikleri arasında gösterilemez? Şimdi kültür nesilden nesile aktarılır. Bu genel özellikler arasındadır. Ülkelere göre farklılık gösterebilir. Evet, her milletin farklı kültürleri vardır. Yalnızca somut unsurlardan oluşur demiş. Hayır, yalnızca somut değil, soyut unsurlardan da oluşur. Yani ahlak kuralları gibi mesela soyut unsurlar. Zamana göre geliştirilemez demiş. Hayır, kültür dinamik bir durumdur. Yani zamana göre geliştirilebilir. Gösterilemeyen seçenek bir ve üç B'dir.